Hız severler ve kendini hızlı hissedenler Speedcraft'ın yepyeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz.
Zengin olduğum için bugün koleksiyonuma yeni bir araba daha katıyoruz.
Bütün paranızı arabaya mı yatırıyorsunuz oğlum?
<chuckles>
Siz nasıl bir evli çiftsiniz ya?
Ben tekerlek alamıyorum ya.
Ya, ben bunu çok sevdim. Bunu alalım.
Maske kanka sen ne diyorsun? Amatist arabaya para verilir mi sence? Satılır mı ileride?
Verilmez kanka, kırılır. Bunun yedek parçası da zor bulunuyor.
Macum sen yeter ki al, gel hemen bizim dükkana gel, ben onları birleştiririm. Sen yeter ki al canım arkadaşı.
Ben onları birleştiririm değil, ben seni kazıklarım demek istiyor.
<chuckles> Evet.
Tamam abla, şimdi ne istiyorsun, hangi parça? Bak buna elimde harika elmas tekerlek var. Sana dört tanesini beş bin liradan bırakırım.
Tanesi beş bin çok.
Ya tamam, sana dört tanesini dört bine bırakıyorum. Hadi al bak elmasla.
Gene çok.
Ya elmas sana ne, karışmasana.
Ya, burada tanesi üç yüz olan bir tekerlek var. Daha kaliteli gibi.
Onlar kaliteli değil. Onlar bak ben sana bir şey diyeyim mi? Haftaya getirirsin tekerlerim indi diye. Bak inmezse bile ben gelir indiririm. O derece diyorum sana.
Yalan yalan söylüyor, yalan söylüyor. Onu al.
Ondan mı alacaksın?
Onu al.
İyi.
altı tane
Ablam ver. Ver ver, fazla mı aldın? Ver, biz onları geri dönüşüme getiririz. Ver.
iki tane fazla aldım yanlışlıkla.
Ver.
Of!
Ağlayacağım.
Fazladan iki tekerimi alabilir miyim? Satacağım onları, okutacağım ben. Hayır, geri verir misin?
Bu takılmıyor. Ee, şey sıkışmış buraya beş yüz lira.
A, evet, evet ben de görüyorum.
Yuh.
Ben buradan görüyorum.
elli liraya sarı kola bile alamıyoruz, kusura bakma.
Alırsın, alırsın. Ben iki tekerimi de alayım zaten.
Abla kusura bakma, al arabayı yaptık, iki tekeri de üstüne aldım, kusura bakma. Bahşiş mahşiş elli lira olma, olmaz abla.
Hayır, a yok, yok. Alayım ben onları.
Bahşiş diye sayıyorum, yemin ederim bak.
Ya Simay bu ne?
Gayet tatlış araba.
Go-kart arabası gibi oldu.
Gayet tatlı bu abla, bildiği çocuk ara...
O ele akülü arabaya gibi.
Bu arada demeyi unuttum size, e, maske, şehre yeni bir oyun geldi kanka, atış oyunu. Vurdukça araba parçası çıkartıyorsun, araba bile kazanabilirsiniz.
Şimdi mi söylüyorsun ya?
<laughs> Kanka ne yapayım?
<laughs>
Paraya ihtiyacım vardı oynamak için. Bu iki tekeri satarım, üstüne elli lirayı koyarım.
Olsun olsun. İ iyi yaptın, iyi yaptın.
İyi yaptın değil mi?
Boş ver. Parası gitsin bunların.
Ya, benim
<chuckles>
Aynen öyle.
de param yok. Tekerlerimi geri alayım, param yok.
Oyun bin beş yüz liraymış tek atış hakkı. Ona göre tarlalarınızı toplayın.
Ne?
Maske var mı paran kanka?
Kanka var var. Bizim paramız olmaz mı ya?
Ya az.
<chuckles>
Oğlum atış başı bin beş yüz diyor.
E ne yapacaksın evet kardeşim benim? Git sen de paranı al oyna yani. Git tarlanı topla.
Ya iki kere atınca üç bin oluyor.
E ne yapayım? Git al oğlum belki.
Arkadaşlar ben çok fakirim.
A, abi tarlanda bir şey kalmış ya. Dur hemen alayım.
Aa! Höst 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 Simay.
<laughs>
Çık şuradan. Simay, Simay bak vallahi billahi tarlanın üzerine tepinirim. Bak.
Hayır al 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 al
Gidiyorum, gidiyorum.
Ba
öyle bir şey yok, al.
Gidiyorum, gidiyorum.
Vallahi mahsullerinin üzerinde tepinirim Simay. Biberin kilosu tam tamına iki yüz elli liraya çıkmış arkadaşlar. Kırmızı biber çıktı mı indi mi tam olarak hatırlamıyorum. Bunlar sürekli fiyat değiştiriyorlar.
beş yüzdü.
beş yüz müydü? Neyse pirinçlerimi satayım da zengin olayım. Oğlum pirinç yüz elli liraya düşmüş. Tam tamına yirmi iki bin beş yüz altmış dört lira param var.
Arkadaşlar ben çok fakirim.
Emat kardeşim o senin normal halin. Biliyoruz, hadi oynamayı.
Hayır dur, buna bir çözüm bulmamız gerekiyor. Korku tüneline gidelim, para kazanalım ve geri gelelim.
Simay akşam ettin kızım, nerede kaldın, ne sattın? Bizim tarlalarda mı sattın?
Yani ucundan çalmış olabilirim.
Ya Simay ya sen
Ya,
<laughs>
gerçekten.
benim cüzdan neden dolu sanıyorsunuz?
İtiraf da ediyor ya.
Ya atlayın ya herkese de maske.
<chuckles>
Bilmeyen kalmasın.
Geldim.
Simay korkmazsın değil mi korku oyunundan?
Ben ne korkacağım ya? Benim tek korkum parasızlık. Her zaman derim.
<laughs> Ooo!
<laughs>
<chuckles>
Maske kankacığım sen korkar mısın?
Kanka ben ne korkacağım ya? Tek korkum korkmamak.
<laughs> Ya hayır. Evet sana...
Demirden korksak trene binmezdik Burak'a.
<laughs>
Simay, anılar.
Oo, anılar, anılar, aşk pisti.
Bana paramı vermedin yer.
<laughs> Ya o kız nereye bağlıyorsun?
Evet. Ya kalbimi vermişim ben burada, hala para diyor.
Hala para diyor, böyle bir şey o.
Bana para lazım. Kalp karın doyurmuyor.
Ya yürü. Uuu, korku pistine bak maske kanka.
Kız haklı.
Gelin benimle, gel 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 gel. Arkadaşlar buraya girebilmek için sizlere ne demiştim? Like atmanızı istemiştim. Aslında böyle çok güzel like'lar atmadınız. Umarım bu videoyu atarsınız ve bu haritanın karşılığını verirsiniz diyorum. Burada gişeci arkadaşla konuşmayı... Oğlum mezarlığın içinde konuşacağız. Neyse. Korku tüneline hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok fazla eğleneceğiz. Arkanıza yaslanıp anın tadını çıkartırken elmasları toplamayı unutmayın. Arabadan inmeden en fazla elması toplayan iki bin beş yüz coin kazanır. İki tur atabilirsiniz. Oyun ücretsizdir.
Oyun ücretsizse olur.
Oyunu bir, bir bu parayı ne yapacak? Bu ölmemiş mi?
Oyun üç kişilik. Ee hangimiz oynayamıyor?
Hayda.
Zaten üç kişisiniz.
<laughs> Ya evet gelmeyeceksin diye. Atlayın ha.
Ben biraz ben biraz korkuyor gibiyim.
B K defterleriyle okullara geri dönüş yapıyoruz arkadaşlar. dokuz Eylül'e kadar vereceğiniz siparişlerinizde Buğra çizgi romanı hediye olacak arkadaşlar. Okul defterlerimiz yalnızca Trendyol'da satılıyor. Burada bütün seriler bulunan bir kapağımız var. Bir de Crazy Craft'lı okul defterlerimiz var. Açıklamadaki linkten tıklayarak Trendyol'dan satın alabilirsiniz. Aldığınız zaman Buğra çizgi romanı da hediye gelecek. Gelin, birinci olmak önemli değil. En fazla elması to- Oo, her taraf elmas duruyor maske kardeşi.
Ha, arabadan inmeden toplayacağız.
Arabadan inmeden en fazla elması...
Ne?
Oo! Bir dakika.
Allah!
Bir dakika. Sür şu arabayı.
Ben korkuyorum.
Kanka dikkatli ol. Oo! Bas.
<laughs> Elmasları aldım.
Simay ya.
<laughs>
Simay elması görünce düz du- duvarda tırmalıyor. Fark ettin mi?
Dört tane topladım be.
Sizden daha önde şu elmasları alırım kardeşim.
Simay topla topla.
A!
Simay topla, bütün elmasları topla. Bobby'nin ah alamadım bir dakika.
Ha, aldım. <laughs>
Oğlum dur. Dur la. Oğlum bir şey diyeceğim, bu arabalar şeye çıkıyor.
Simay elmasları kokluyor.
Dur dur dur, aşağı uçmayın sakın. Sakın aşağı uçma Simay. Aa! Dedim ya Simay Simay gidiyor da.
Aşağı düşüyordum.
Oğlum bir şey diyeyim mi? Harbi bir ürkütücü bir havası var. Farkında mısınız?
E, duvardan bir şey çıkıyor.
Evet kanka, eller veller çıkıyor. Hadi bakayım. Oğlum bir şey diyeyim mi? Ben açık ara birinciyim bence. Maske çek, o benim
Ne?
Elmasları
Ne oldu?
elmasımdı ya.
toplayın.
Ne oldu?
O benim el... elmasımı aldın.
Gel.
Ya ben de diyorum ne oldu ya?
Hadi Simay başarabilirsin.
Ödüm koptu ya.
Simay yap. Simay yapma.
<laughs>
Simay alma.
Haydi Simay.
Simay.
Aa!
A!
Hayır hayır. Ne oldu lan? Simay oklu.
Oklanıyor.
Oo. Bir dakika. Simay çık şuradan. Çık şuradan
Aa!
Ne?
döverim seni. Çık.
Canım yanıyor.
Aa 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 aa. Şuralara sak. Aa aldım. Simay aferin, sende güzel göz varmış.
Simay.
Can.
Simay bas gaza.
Oo!
Simay.
Oo dikkat dikkat.
Basamıyorum.
Topla topla topla. Abi alam.
Var mı burada?
Simay çık.
Simay çabuk ol.
O iki bin beş yüz lira benim olacak.
Hayır olmayacak.
Aldım.
Ya o benim elmasımdı.
Lan bütün elmaslar toplandı.
Toplandım, o zaman ikinci tura gerek kalmadı. Şimdi, şimdi
Burada elmas var.
Topla, topla Simay topla, boş geçme.
hepsini hop, teşekkür ederim maske.
Çaldı!
Sen adamsın, sen
Çaldı! Elmasımı çaldı.
Hadi.
adamsın, sen adamsın, sen adamsın maske.
Hadi. Hadi Simay al onu.
Kasayı sırayla koyalım. Kim ne kadar almış koymuş diye. Ha.
Bende on üç tane var.
Ne? Şaka
on üç
<chuckles>
yapıyor.
tane var.
Kesin kaybetti.
Ben de otuz beş, Simay sende.
otuz beş tane.
otuz dokuz.
Oo, Simay kazandı.
Oo! Arkadaşlar bunu görecek miydik? Simay'ın ilk defa bir oyun kazandığını gördük la.
Simay kazandı diyorum ve Simay be çok iyisin ya.
Simay helal olsun be.
Hırsızlık olunca birinci oluyor tabii ki.
Çok doğru dedi. Çok.
Helal lan sana.
Arkadaşlar oyun o kadar korkutucu ve o kadar güzel olmuş ki gelin bakalım. Woohoo! Burada bunu yapacağız.
Arkadaşlar herkese iyi oyunlar.
Bakın, dünyanın en çok kazandıran şans oyununa hoş geldiniz. Bugün buradan sıfır araç toplayarak gidebilirsiniz.
Yalan.
Boş yok. Patron çıldırdı. Oyun ücreti tek bilet bin beş yüz coin'dir. Simay, adamları dolandırıyorsun diye bileti değiştirmişler.
U!
Şunu vuruyorum.
Vur bakalım maske ne çıktı?
Evet, evet üstünde.
Üstüne mi düştü?
He be.
Oğlum
Pizza düşürdü be.
Evet.
bin beş yüz liraya dünyanın en pahalı pizzasını aldım maske.
Şu ağacı vuracağım.
Vur bakalım evet Simay çık oradan. Geliyor, vuruyor ve Woo!
Hop. Ana!
Bal kabağı arabasını...
Ver lan.
Sen ciddi misin? Bal kabağı arabası düşürdü.
Versene.
Simay shift
Evet.
Versene
basma gözleri.
Ben düşürdüm ya.
kötü.
Vuruyor. Ve o bir şey düşürdü.
Oha!
Ne çıktı?
Bu ne?
<laughs> Kandırıldı.
Şaka mısın? Sana çıka çıka böyle bir zombi. <laughs> Sıra bende. Maske diyorum ki şu zombinin gözünü atayım kanka. Ne diyorsun? Ş- Oo!
At at, orada bir şeyler olabilir. <gasps> Aa!
Lan!
Çüksüz çıktı ya. Elinde bir kağıt var.
Lan!
Ya hayır, ne alaka bu çıktı ya. Bir dakika.
Dövün dövün, birazcık dövün akıllansın.
Elinde bir şey var.
Bana niye saldırıyor ya?
Elinde kağıt var. Belki... Heh, kağıt geldi.
Ne diyor?
Envanterindeki üçüncü eşyayı başkasına ver.
Ne diyor?
Tamam, veririm.
Ver!
Bana bana
Çabuk ver!
<laughs> Ne var?
Al Ebat.
Cüzdan olur inşallah.
<laughs> Baltaydı.
Tüh
<laughs>
Ya.
be!
Allah.
Ya nereye vursam inanamıyorum.
Vur.
Şurayı vuracağım. Ne çıktı?
Aa!
Oha!
Arkana iki tane şey geldi.
A! Oha!
Elmas ve demir blok geldi.
Bu ne? Ya ben istemiyorum bunları. Başka bir şey var mı?
Al kanka.
Tankı vuracağım.
Vur bakalım kardeşim ne geliyor. Tankı vur. Aa, bir şey çıktı.
Aha! Oh!
Ne çıktı?
Araba arkalı.
Oğlum sen ciddi misin?
Ne?
Taş kesici işi çıktı.
Ya yuh ya!
Maske.
Oğlum çok iyi be. Basit bir yere vur.
Ağaçta
Zaten vuramıyorsun.
Aa! Simay koyun düştü sana üstten.
Lan!
Nereye gitti o koyun? Envanterine bak.
Elimde, burada.
<laughs>
Oğlum bu dünyanın en büyük dolandırıcı oyunu çıktı.
<chuckles>
Hani araba parçası vardı?
Bence dolandırıcı değil, küçük baş.
Ben bu... Ulan düşe düşe bu geldi. Sen ciddi misin? Bir tane. Oğlum bu oyun bizi dolandırdı ya.
Benim olabilir, bana verebilirsin hediye.
Ya sen al şu iki
<laughs>
Benim paramı geri verin.
tekerine. Gerçekten dolandırıcı. Başka oynayacak olan var mı? Ben buradan araba...
Hayır, hayır, ben karlıyım.
Ben oynarım.
Adam ya.
Oynayacak mı? <laughs> Ya o kız doyamıyor.
Ben. Evet.
Ağacı vuruyor ve... Aa düştü. Ne çıktı?
Nerede?
Oğlum şuraya düştü.
Üzerine geldi.
Teker geldi.
Yürü be, işte bu be.
Aha.
Dördüncü teker.
Bir sürü tekerim oldu.
Bir daha, bir daha bu oyunda oynamam. Dolandırdılar. Arkadaşlar bugünün yarış pisti ne biliyor musunuz?
<laughs>
Sarı kola pistine gidiyoruz.
Sarı kola mı?
Sarı kola.
Usta, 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 usta.
Havadaki sarı kolaları görüyor musunuz?
Keşke içebilsek.
Etrafı...
O! Keşke içebilsem, yüzebilsem içinde.
Kanka bu...
Oğlum ben ağzımı açık bırakacağım.
Ya Sivas...
Belki ağzıma damlar.
Galiba burada yüzebileceğiz arkadaşlar.
Ah.
Sarı kola pistine hoş geldiniz. Bugün dünyanın en uzun Minecraft pistinde yarışacaksınız. Sarı kola bizim için ne kadar değerli olduğunu izleyicilerin like atarak bunu göstereceğine eminim. Yani diyor ki arkadaşlar hala like atmadıysanız neyi bekliyorsunuz? Yarış tam üç tur olacaktır.
He.
Birinciye ödül yedi bin coin'dir. İkinciye ise üç bin coin'dir. Arkadaşlar yedi bin coin diyor. Bilet de iki bin beş yüz lira diyor. Ne diyorsunuz? Biraz pahalı.
Ben varım.
Eee, iyi günler diliyorum.
Ben varım.
<laughs>
Ben az
<laughs>
Para yok mu?
önce bin beş yüzü şeye ödedim. İki tane bin beş yüz ödedim. Sırf araba için.
Maske para yok mu kanka?
Ya bana beş yüz altı yüz lira versenize ya.
beş yüz lira borç mu lazım? Vereyim kanka.
Evet.
Al. Arkaya attım.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Haftaya bin beş yüz olarak geri alırım.
Ne?
Ay, almayacaktım. Parayı aldın.
<chuckles>
Biletleri şey yapmışlar. Sarı kola yapmışlar. Gördünüz mü?
Aldım. Bak.
Simay sen aldın mı?
Of ya, keşke o sarı kolaları şey
Aldım ya, aldım.
Simay göster.
yapmasaydım, içmeseydim ya. Bilet niyetine yapardık.
<laughs> Simay göster.
<chuckles>
Ha, gö göstereyim mi?
Simay göster.
Emad biletini at, Emad biletini.
Hayır. E Simay hadi o paranla veda aldı. Tamam Simay da aldığına göre üç iki bir başla. Woohoo!
Woo!
Oğlum yirmi.
Aha aha o ay.
Oğlum.
Buğra çık önümden.
Ya yürü git.
Kankacım sarı kolanın içinde.
Sarı kola pistinin birincisi benim.
Woo!
Ustamın yüzünü kara çıkar.
Yok, nereye çarptım?
Oğlum. Fena çarpıyorsunuz.
Yani.
Dikkat edin.
Tamam.
Dikkat. Aa! Ne vuruyorsun kızım?
Sonra ya oğlum Simay birinci
Ben vurmadım
<laughs>
nasıl gidiyor?
ya.
Simay buraya gel.
Ben bir <chuckles> Gelmeyeceğim.
Simay sen sarı kolayı içtin değil mi? Doğru söyle.
İçtim.
İçmiş olabilir.
İçti. Evet hızlı aldı çünkü. Evet çık önümden. Evet çık.
Ben de içtiğini fark ediyorum maske.
Hayır ya, yalan.
Maske gel buraya
Yani...
Geliyorum.
maske.
Simay çık önümden kızım.
Bırakın beni ne olur.
Dur gel. Hayır, çıkmayacağım.
Simay çık ezerim seni.
Çıkmayacağım.
Simay.
Oğlum motorun sesi çok iyi lan.
Simay oyala onu, oyala, kazanmaması gerekiyor.
Ben motorun sesini duyabilirim.
Ben birinciyim.
Aaaa!
Ya nereden gideceğim?
Ne bileyim.
O dümdüz
Aa tamam.
İçinden geçiyormuşum.
gideceksin.
Benim.
Dümdüz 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 sarı kolanın içinden geçin.
Burak!
Geç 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 geç.
Burak!
Sarı kalp şelalesine girin arkadaşlar.
Ustamın ağzından geçtim.
Allah çok iyi.
<laughs> Hop maske güle güle kankacığım sana. Woohoo!
Tamam, şimdi ben seni geçeceğim.
Aha o.
Geç bakalım.
O o o.
Arkandayım, geliyorum.
Bak şimdi geçti.
Aa!
Bak şimdi geçti. Oğlum Ebat'tan hız alıyor bu şeyler. Elektrikli motorlar hız alıyor yanındakinden. Bak
Hayır almıyor, öyle bir şey yok.
Nasıl yani, öyle bir şey mi var?
gerçekten alıyor. Bakın çok ciddi diyorum.
Allah mı? Dur bakayım deneyeyim.
Sen bir yavaşla bakayım bir.
Geç şöyle. Bak yavaşladı.
Sen bir yavaşla bir deneyelim biz.
Yavaş.
Yavaşladım gelin.
<laughs>
Bakın yavaşladım gelsenize. Neredesiniz?
Geliyorum, geliyorum. Birazdan geçeceğim seni.
Oğlum bir şey diyeceğim. Üçüncü para almıyor ki, beş yüz lira kazanmış oluyor.
<laughs> Hadi bak. Harbi lan.
Gene dolandırıldık.
Gene dolandırıldık oğlum. Bunlar <laughs> almıyordu Simay.
Üçüncü para mı alıyordu?
İkinci için demek istiyordu. Oğlum hala birinci lap bitmedi.
Ha.
Farkında mısınız?
Ya parayı koklatıyorlar.
Ya ben de anlamadım ki.
Aa bak şu an bitiyor anladığım kadarıyla. Hoppa!
Oğlum kaç lepti lan bu?
Üç lepti ve birinci lepi bitirdim. Bir bitti.
Yuh.
Bir bitti arkadaşlar. Hazır mısınız?
Biri biter, diğeri başlar
Neredesiniz?
Allah!
Burak'a.
Yanlış tarafa.
Geliyoruz.
Ben size ben dedim ki yanlış tarafa geçmeyin diye.
<laughs>
Tamam ben maskeye geçtim, sıkıntı yok Burak'a.
Evet gel sıkıyorsan Allah. Sıkıyorsa beni geç evet kardeşim benim. Sıkıyor.
Geleceğim ha oraya.
Oha bu kalpli yer çok iyi.
Simay biz orayı çok daha geçtik be kanka. Sen daha yeni orada mısın?
Şey bu, bu, bu Burak'a biraz fazla mı gitti sen?
Kankacığım biraz fazla gitmedi ben kaza...
Neyse biz maskeyle ikinciliği oynayalım.
Tamam.
Hayır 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 ya.
<chuckles>
Parayı kurtaralım en azından.
Bekliyorum oğlum hadi bak gelin. Woohoo! Bak atlama yerine geldim evet. Sizi bekliyorum kardeşim beni.
Aa! Maske! Git!
Biraz beni de bekleyebilirsiniz biraz isterseniz yani.
Maskeye git deyip kafasına indirdim.
Simay senin az önce geçtiğin kalpli yer var ya. İkinci kez oraya geçtim canım arkadaşım.
Evet.
Ama sen orada yoktun.
Hayır, ben şeyi dedim, bu bir sürü kalp var ya, yuvarlak gibi.
Ya. Maske ne yapıyor?
Bilmiyorum.
Ne yapayım? Ne yaptım?
Ters gidiyor.
Nasıl ters gidiyorum?
Nasıl ters?
Yol oradan. Ha tamam düz gidiyormuş ya.
Normal değil mi?
<laughs> Evet maskeli maskesini sen mi taktın kardeşim beni?
<chuckles>
Hani...
Evet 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 biraz.
Oğlum bugünlerde <laughs>
Sarı kola Emat'la kafa yapmış.
<laughs>
olabilir bu arada gerçekten. Hadi bakayım.
Yaşasın kafam var.
İsterseniz çekeyim şöyle bekleyeyim biraz.
Tamam, o zaman bitirdiysen ben senin hemen arkandayım.
Nasıl? Gerçekten mi?
Evet, geliyorum.
Yalan söylüyor.
Biraz
Yalan.
Aha, vallahi arkandayım.
Nasıl? Gerçekten mi? Oo!
Evet, geçeceğim seni.
Oo!
<laughs>
Emad oğlum ikinci sen değil miydin?
<laughs>
Emad!
Ne
Oğlum.
Abi Burak ha.
oldu? Bot Pilot Car he?
Maske. Oğlum tersten mi gitti? Hile mi yaptı? Doğru söyleyin.
Vallahi hile yapmadım.
Nasıl?
Niye hile yapayım?
Tersten nasıl gitsin Burak ha? Tersten gitse ilk sen görürsün.
<chuckles>
Belki beni bekledi şey yaptık sürmedi. Doğru söyle maske.
<laughs>
Simay artık kalbi dayanmadı.
Simay elendi.
Simay elendi.
Simay'ın kalbi dayanmadı.
Bir şey diyeceğim. Maske nasıl geçtin beni? Maske.
Kanka taktiğimi söyleyeyim mi?
Bekledin değil mi?
Hayır, elimi hiç gazdan çekmedim bu arada. <laughs>
Oğlum. Ya oğlum nasıl yaptınız ya?
<laughs>
Ben bu pistte yarışmayı reddediyorum.
Bir tane
Ya Simay.
<laughs>
Ya Simay saçmalama. Nerede bu? Ya maske nasıl geçti?
Geçtim seni. Kanka işte bak bizim taktiğimiz bu.
Maske. Ya evet hile mi yaptı? Doğru söyle.
Ya ne hilesi yapacak?
Vallahi hile yapmadım.
Oğlum adamla aramda bir sürü fark vardı.
Ama işte.
Sence hile yaptığını biliyor olsam, o hileyi de biliyor olsam sence üçüncü olur muyum?
<chuckles>
Ya oğlum korkuyorum gelip geçeceksin beni diye.
<laughs>
Ya Simay'ı ben ikinci defa geçtim.
Ya, hayır, hayır.
Ciddi olamazsın. Simay.
Ben son turdu değil mi bu?
Simay birinci turu bitirmeye çalışıyor.
Bitiriyorum. Ben bitirdim.
Bitirme maske.
A, ikinci ikinci turu bitireceğim.
Maske. Hadi bir çılgınlık yap. Pisti tam orada bekle. Ben gelirken bitir böyle gözüme baka baka.
<laughs> Yok ben bitirdim vallahi.
Nasıl fikir? Yo yo bitirmemişsindir sen.
<chuckles>
Sen bitir.
Bitti ki. <chuckles> Geri dönüyorum.
Yemin. Ya oğlum ben yemin ederim. Neredesin maske? Nasıl bitirdin ya? Yalan konuşuyorsun.
He? Geri dönüyorum. Vallahi bitirdim.
<chuckles> <unintelligible> Yo,
Yo oğlum bitirmedi.
Yok geri geldim bak.
gerçekten bitirdi burada.
Oğlum gerçekten bitirmiş ya.
<chuckles> Selamünaleyküm beyler, naber?
Ödülünü al kanka. Ben ikincilik ödülümü aldım.
Şey, merhaba.
Kanka bir de sana borcum vardı şöyle bir, iki, üç.
bin beş yüz. Oo.
Teşekkür ederim, çok sağ ol.
Olsun ama arkadaşlar. Kârı geçtim mi geçtim. Bence güzeldi. Buğra okul defterlerini almak istiyorsanız açıklamadaki linkten alabilirsiniz.